Merhaba canlar, bugün sizden bir ricam var. Lütfen gazete bayinizden Yazar Gazetesi'ni alın. Bugün Yazar Gazetesi'nde köşe yazısında benden bahseden Hasan Kara abime çok teşekkür ederim. Bugün kuşçuların, kuşçular adına köşe yazısında benden bahseden Hasan Kara abime çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, arkadaşlar sizin huzurunuzda. Lütfen bugün Yazar Gazetesi almayı unutmayın bayinizden. Bugün köşe yazısında benden bahsetmiş Hasan abim. Çok teşekkür ederim Hasan Kara abim Ankara'dan. Yerel bir gazete değil arkadaşlar, ulusal bir gazete. Gazete bayilerinizden bulabilirsiniz. Bu arada da burada yetişen yavruşumuz da burada. Anne babası bu yavrudan önce iki tane yavru büyüttü. Ben bunları evimizin bereketi olarak görüyorum. Gel kaçma gel. Gel. Gel kaçma gel. Bunlar evimizin bereketi. Bu da uçup gitmek, kanatlanmak üzere. Böyle. Çirkinler, boklu spor diyorum ben bunlara. Oh, bu da büyüyecek. Bu da az kaldı. Uçup gitmesine az kaldı. Hadi tamam, buraya koyuyorum. Gitme bir yere. Tamam. Evimizin bunlar beti, bereketi, evimizin koruyucusu bunlar. Ben öyle görüyorum. Lütfen siz de kapınızdaki kedi, köpeklere, kuşlara su vermeyi, yem vermeyi unutmayın. Canlara sahip çıkın. Bu sene burada büyüyen üçüncü yavru bu. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen gazete bayinizden Yazar Gazetesi almayı unutmayın. Bugün köşe yazısında güvercinciler var, kuşçular var arkadaşlar. Bizler varız. Akşama çok güzel bir video yayınlayacağım. Çok güzel bir oyun kuşu videosu yayınlayacağım. Sakın akşamki videoyu da kaçırmayın. Benden size söylemesi zevkle seyredeceğiniz bir video yayınlayacağım. Dediğim gibi lütfen size rica ediyorum. Bugün ya gazete bayinizden Yazar Gazetesi almayı unutmayın. Bakalım Hasan Kara abimiz bizim hakkımızda, kuşçular hakkında neler yazmış. Hep birlikte görelim, okuyalım. Buradan hızlı geçiyorum ki buradan okumayın. Burada sürekli tutarsam siz kuşçular uyanıksınız, hemen okursunuz. Buraları durdura durdura okursunuz. Merak edin, gidin Yazar Gazetesi alın ve bu işi bitirin, okuyun lütfen. Destek olun arkadaşlar. Herkes, özellikle genç kardeşlerime sesleniyorum. Bakın fiyatı da para değil yani. Bir buçuk lira, bir buçuk T L.
Herkes kuşçuların gücünü görsün. Hadi bakalım.